Duydum ki arkadaşının sevgilisine aşık olmuşsun. Oğlum sen nesin ya? Bu ne oğlum? Her gün başka garip şeylerle geliyorsun, hosuna mı gidiyor? Ay abin olarak bu durumda bile ne yapman gerektiğini anlatıyorum. Umarım anlarsın. Bak kardeşim, arkadaşlık her şeyden daha önemlidir ve sana güvenen birisini böyle sirtinden bicaklamak asagilik bir davranışıdır. Yine de düşünmen gereken bazı şeyler var. Hiç gidip de arkadaşıma anlatayım o beni anlar diye düşünme, kendinle baş başa kal. Düşün ve bu duyguları tanımaya çalış. Kızdan ve arkadaşından bir süre uzak dur. Onları görmezsen, konuşmazsan daha iyi hissedersin. Kendine odaklan. Dikkatini başka şeylere yönlendir. Bir hobiye başla. Sosyal çevreni genişlet. Unutma, sen başkasına saygı duymazsan kimse sana saygı duymaz. Tavsiye ihtiyacınız olan konuları yorumlardan belirtebilirsiniz. Aiabi0 yanınızda videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tavsiye için takipte kalın.